Ondalık sayıları kademeli olarak kesire çevirerek daha sonra üslü sayıya dönüştürmemiz gerekiyor. Bu binde yüz yirmi beştir. yüz yirmi beş bölü bin diyebiliriz. Sadeleştirdiğimiz zaman bir bölü sekiz olacaktır. Dolayısıyla bu da iki üssü eksi üçe eşit. Veya buradan bu beşin üçüncü kuvveti, bu da onun üçüncü kuvveti, beş bölü onun üçüncü kuvveti diyerek buradan geçişte yapılabilir. Sağ tarafa baktığımız zaman sekiz iki üssü üçtür. Bunun x'inci kuvveti diyoruz. Çarpı yine beş bölü on diyebiliriz. bir bölü iki yapar. iki üssü eksi birdir. iki üssü eksi birin eksi üçüncü kuvveti diyebiliriz. Eşitliğin sol tarafında e, parantezin içerisinde iki üssü eksi üç var. Üstte de x eksi iki var. iki üssü eksi üçün x eksi ikinci kuvveti eşittir diyoruz. iki üssü burada çarparsak üç x var. Çarpı eksi bir ile eksi üçü çarptık. üç oldu. Şimdi buradan e, yine üstleri çarparsak eksi üç x artı altı eşittir üç x artı üç olacaktır. Harfleri bir tarafa, sayıları diğer tarafa atacak olursak altı x eşittir üç olur. X de buradan bir bölü iki olarak bulunur. Doğru cevap C'dir.